Evet, havuzda son çalışmalarımız devam ediyor. Şu anda Aquapark'ın geniş kaydırak montajı yapıldı. otuz dört metreydi değil mi? Bu yirmi beş değil, otuz, otuz dört metrelik şey devam ediyor. Bugün akşama montajı bitecek. Aquapark'ın olduğu havuz, çocuk havuzu ve e, büyük havuzun da şu anda zemini seramik döşendi. Bugün herhalde akşam kalan kısım duvarları bitecek. Aynı zamanda bizim otoparkın olduğu bölüm parke döşenecek. Şu anda orada çalışmalar, duvarlar boyanacak. Sonra panolar şu anda tamir ediliyor. Son ha, hızla çalışmamız devam ediyor. Ben Kozan'a hayırlı olmasını diliyorum inşallah. Yarın toparlayacağız. Yarına bu şeyleri bitireceğiz yani. Bir kireç bekliyor burada falan diyor. Aquapark bugün montajı bitiyor. Pompalar bugün yerleştiriyor mu? Telefon nerede? Telefon da yanmıyor. Şunu ifade ediyorum. Burada sizin bu elzeminiz olmasaydı, kapı bize geçmeseydi biz bunu yapamayacaktık. Ben onun için Büyükşehir Belediye Başkanı'na teşekkür ediyorum.
Sağ ol başkanım. Biz de ilçe büyükşehir ayrımı gözetmeksizin Adana'ya hizmeti en üst noktaya taşımak için güç birliğimizi, iş birliğimizi devam ettireceğiz.
Evet. Ve şunu da, şunu da söyleyeyim. Ben
Bu hem Kozan'da Kozan lehine, Adana'da Adana lehine. Ee, burada değil bütün Adana tavrımız bu. Ee, biz de gerçekten birlikte Adana'ya, kendine, ilçesine hizmet eden her belediye başkanının yanındayız.
biz de iki bin on dokuzdan bu yana Zeydan Bey'in hep abiliğini gördük. Gerçekten burası bunlara bir örnek. Bir de köprüden bahsettim ben az önceki konuşmada. O tarihi köprünün yanındaki yol şu anda kamulaştırılması devam ediyor mahkemede. Mahkeme takdir ettikten sonra orada e, çözülecek inşallah. Yine buradaydı başkanım, e, temel atmada e, seni yedirmeyeceğim dedin ya.
E, köprü seni yedi, köprü yapacağım dedim. Evet. Evet.
Teşekkür ediyorum. Bir de ayrıca
Yani umarım umarım kamulaştırma bu dönem biter, o yolu açmış oluruz. Ama Kozan da bilsin ki onunla ilgili çok ciddi yakından ilgileniyoruz ama iş mahkemeye düştüğü zaman, hani biliyorsunuz mahkemeye düştüğü zaman ne olduğunu söylemeyeyim diyor.
bir de Başkanım bir de tüm birimlerle uyumlu bizim birimler. O anlamda da evet. E, iyi gidiyor inşallah.
Bir Hüseyin değil mi kaldı başkanım? Bir kişi mi kaldı orada anlaşılmıyor. Bir Hüseyin diye bir arkadaş var da.
Bir, bir tanesi kaldı evet.
He, bir Hüseyin. Bana gelip gidiyor da ya şunu diyor halledin diyor.
Hale getir bize.
Hüseyin burada, Hüseyin devamlı görüşüyor.
Duydun mu? Yani
Ayama. Ağzımın yanında.